Yüzümü yıkadım jelle. Ondan sonra kır- şey biraz soyulmaya başlamış. Baksana buralarım solaryumdan nemlendirici sürdüm, ondan parlıyorumdur.
Metin'in overshare'lerine alışacaksınız bu arada.
Evet ya, istemsiz böyle sürekli overshare yapıyorum.
Her <laughs>
Aşkım. Şu kar tatilini artık bir yapalım ya. İnşallah şey bittikten
Yetişecek mi peki? Bence yetişmeyecek.
Aşkım bit ya, bence illa kar olan yerler olur tabii. Kış hemen bitmiyor. Yani yüksek yerlerde karlar oluyor ya. Uludağ'da olabilir, Kartepe'de olabilir.
Hı hı.
Belki Kayseri'de olur.
Ben dayanamadım. İki kere giydim karbotlarımı.
Evet, giydi arkadaşlar.
<laughs>
Giyilecek günlerde aşkım bence.
Hı?
Giyilecek günlerde.
Evet.
Yani hava harbiden soğuktu.
Dedi, bir damla kar düşmüş yere dedi. Hemen botları giymen lazım dedi. Ben de giydim.
Botları giymen lazım. O botları giy.
<laughs>
Çok güzel botların yakışıyor sana.
Teşekkür ederim.
YouTube kanalı açın demişler. İnşallah. bir milyon beğeni. Teşekkür ederiz like atan, atan herkese.
Kapatıp tekrar için rapor veriyorlar falan diyorlar.
Yok aşkım ya, boş ver ya.
<laughs> Kıbrıs'a gidecek misiniz? Evet.
Evet arkadaşlar. Program bittikten sonra Kıbrıs'a gideceğiz. yirmi yedi Şubat. Kıbrıs'ta olan herkesi bekleriz. Suyla beraber olacağız zaten. Gideceğiz. Eğer Kıbrıs'ta oturanlar varsa bekleriz. Ya da
Ben sizin için her şey video çekeceğim.
evet. Aktif değil diye korkmayın, yanında ben varken kesin yapar. Ben onu gaza getiririm. <laughs> Zorlayayım yani. Vlog gelirim demişler aşkım. Yaparız.
Evet, yaparız.
Ve mini vloglar da olabilir. Böyle TikTok'a atılıyor ya. En kötü böyle mini mini vloglar da yapabiliriz zaten.
Hı hı. Hı, olabilir. Kimin doğum günü erken?
Başkası.
Benim.
Yanı yedi Haziran.
Metincan'ın suda en sevdiği özellik
Ben
demiş biri.
en sevdiğim özelliği, her çok özelliği, hepsini seviyorum tabii ki ama ilk aklıma gelen böyle bana karşı çok güzel hissettirmesi, beni çok mutlu etmesi, güler yüzü gülmesi, <laughs> Seviyorum.
Bir tane söyledin.
Bir tane de en sevdiğin demedim mi aşkım?
Hayır, üç tane dedim.
Üç tane mi? Onu seviyorum. Ondan sonra benim yanımda böyle kendini güvendiği hissedip rahat olmasını seviyorum. Bana güvenmesini seviyorum. Hani bir şey olduğunda böyle hiç her şeyi bana bırakması çok hoşuma gidiyor. Ha.
Bir demiş ki doğaldı.
Evet, bir de doğallı arkadaşlar. Tabii ki. Mithatcan dişlerini mi yaptırdın? Ya beyazlatma. Suyu neden cimcikliyorsun demişler aşkım. Ben seni neden cimciklemiştim? <laughs> Biz birbirimize öyle
Ya ben orada bir şey söylemişim ama ne söyledim hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun? O konu nereden açıldı?
Aşkım hiç hatırlamıyorum. İzledim o kesiti. Ama biz şey yapıyoruz sürekli arkadaşlar. Birbirimize el şakaları çok yapıyoruz.
Evet.
Hani böyle birbirimize çok e, el şakası yapıp. Su bir de bir şeye bir gülüyor arkadaşlar var ya, yarım saat susmuyor. Benim bir şeyime gülüyor. Mesela <laughs> şey kesiti var ya, ona çok gülüyor. Sürekli.
Hocam.
Hocam ben yanlışlıkla hep Öykü Hanım'a falan hocam diyorum. Onun kesitlerini izleyip bir saat gülüyor. Telefonda konuşurken susmuyor. Sürekli ona gülüyor.
<laughs> Metin artık diyor ki tamam ben kapatıyorum diyor. Ben hala gülmeye devam ediyorum.
Harbiden ya.
<laughs>
Asla boş geçmiyor. Her videoya gülüyor. Ne gülüyorsun aşkım?
Aşkım aklıma geliyor ya.
Ne yapayım, okuldan alışkanlık. Bir de orada çok odaklanıyorum ya, durup durup hocam hocam. Başka aşkım soruları, soruları yakalayabiliyor musun? Ben uzakta oturuyorum ya, görmüyorum.
Saçımı yandan ayırıp volümünü nasıl yapıyorsun? Ben yapmıyorum arkadaşlar. Aydın abi yapıyor.
Su hayatına neler kattı demişler. Aşkım.
Hadi bakalım.
Anlayışlı olmayı bir kere anlı, daha anlayışlı olmaya başladım. Ondan sonra normalde çok sinirliyim, böyle her şeyi kesip atarım. O özelliğimi törpüledi. Bana biraz daha anlayış kattı. Yine aynı başlık altında söyleyebilirim.
Bu bir, iki.
Ee, iki, mutluluk kattı diyeyim.
Aşkım çok genel şeyler söylüyorsun ya. Çok açık şeyler söylüyorsun.
Türk kahvesi kattı.
<laughs> Tamam, bu olur.
Harbiden, harbiden abi.
Bence bir de,
Hiç Türk kolay bir ablam arada içirir. Ablam içiyor evde. Arada o yap yapıyordu, içiyordum. Onun dışında hiç Türk kahvesi içmezdim. Çok az çünkü hemen bir yudumda bitiyor ya. Ama kısmetse olur evinde aşkım bana Türk kahvesini alıştırdı.
bir de bence biraz egomda yıktım.
Aa evet. Egomu yıktı. İlişki. Ondan sonra senin aklına başka ne geliyor aşkım?
Üç tane saydık aşkım zaten. Başka ne var?
Bileklik nerede demişler burada. Ben ona tost yemeği kattım. Tost yediriyorum ona.
Evet. Sonra zorbalamak.
Evet. Zorba, zorba yaptım onunla. İnsanları zorbalıyoruz. Gülüyoruz. Arkadaşlarımızı zorbalayarak. Kıskanç
Zorbalamak derken bu arada şey anlamında, yanlış anlaşılmasın da.
anlamında yani.
Samimi, aynen şaka anlamında samimi olduğumuz arkadaşlarımıza karşı ya da birbirimize karşı.
Evet. Metin Su kıskanç mı sana belli ediyor mu? Ediyor. Kıskanç. Size belli etmese de bana belli ediyor.
O da Metin'den geçti.
Kıbrıs'ta nereye geliyorsunuz demişler. Aş aşkım diyorum. Arkadaşlar yakın zamanda afiş çıksın, afiş paylaşacağım. Oradan sürpriz olsun. Şimdi önden söylemeyeyim.
<laughs>
Suyu büyüt diyorsunuz. Büyütmeme sebebim arkadaşlar şeyden kaynaklı. Suyu büyüttüğüm zaman like atıla, atılamıyormuş yayına. Ondan kaynaklı, haberiniz olsun. O yüzden büyütmüyorum. Stok çok tatlı gülüyor demişler, evet.
Teşekkür ederim. Bir saç rengimi sormuş. Şu anki saç rengimi ben de bilmiyorum. Daha önceden saçım sarıydı. Daha sonradan üstünü kapattık kahverengiyle. Sonra tekrar açıldı. iki üç kere falan cila attırdım. Şu an bu renkte. Tam olarak ben de bilmiyorum. Yani tek de elde ettiğim bir renk değil.
Şu an doğal ama değil mi aşkım? Yani kendi kendine oluşan bir saç rengi değil mi bu?
Evet.
En son ne zaman boyamıştın? Yani ne zamandır hiç saçını ellemedin renk olarak?
İki sene oldu herhalde.
Aa, o zaman artık doğaldır.
Saçım çok uzuyor.
Şu anki renk.
Hayır aşkım, doğal değil ya. Yine var uçlarında boya. Geçmiyor. Saçım da uzamıyor.
Uzuyordur ya. Sen fark et.
Tek renk yapacağım ama.
Güzel duruyor bence saçın.
Su bir hayvan olsaydı hangi hayvan olur? Kedi.
Tabii ki.
Net kedi olurdum ben.
Kedi görmesin ne olursa olsun o pıs pıs pıs. Saatlerce pıs pıs yapar gelmezse, yemin ederim. Artık önemli bir şey oluyor. Mesela kavga var.
Kavga, kavga ediyor. Su kedi görüyor. Kavgayı bırakıp pıs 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 falan yapıyor.
Bana hatta diyor ki ne kadar gıcık bir insansın ya diyor. Kedi diyor seni istemiyor, niye zorla yanına çağırıyorsun?
Yapıyorum. Kedi artık böyle bıkmış ama. Suyu gören kedi kaçıyor bu arada ciddi. Kediyi diyorum sal artık. Kedi senin yanına gelmek istemiyor.
Hayır, poğaça hariç diğer kediler biraz şey yapıyor. Artık gelmiyor yanıma. Hatta son zamanlarda poğaça da gelmemeye başladı. Poğaça da sıkıldı benden.
<laughs> Kedileri çok darlıyorsun aşkım.
Evet, çok kedi darlarım.
Uyuyor mesela, sen kediyi uyandırıp darlıyorsun.
Aşkım o kadar da değil ya. Uyandırmıyorum kediyi.
Yapıyorum.
Uyandırıyorum evet.